Maliyet, işletmelerin faaliyet konusuna giren mal veya hizmetlerin elde edilmesi için katlandığı her türlü işlemin parasal olarak ifade edildiği toplam değerdir aslında. Workcube üzerinde ürün, üretim, çalışan, eğitim, fiziki varlık, proje gibi pek çok yerde maliyet takibini yapabiliriz. Tabii ki ürün maliyetlerinin takibi de işletmeler açısından oldukça önemli bir konudur. Doğrudan ve dolaylı maliyetlerin takibi işletmelerin karlılık oranlarını doğru bir şekilde takip etmesini sağlar. Workcube üzerinde üç farklı para birimi ile maliyet takibi yapabiliriz. Muhasebe döneminde tanımlamış olduğumuz standart para birimimiz, ikinci dövizi birimi ve belgelerde seçmiş olduğumuz işlem dövizi. Bu para birimleri ile nasıl hesaplanacağını da şirket akış parametreleri üzerinden belirleriz. Kontrol paneli, sistem, genel ayarlar. Buradan şirket akış parametrelerine gidiyoruz. Öncelikle tabii ki maliyet işlemi yapılsın, evet olarak işaretlememiz gerekir. Biraz önce bahsetmiş olduğumuz üç farklı para birimi ile maliyetlerin hesaplama yöntemi. Burada standart kullanmış olduğumuz para birimi, bunu T L olarak farz edelim. İkinci dövizimiz de muhasebe döneminde tanımlamış olduğumuz U S D olsun. Ürünün alış para birimi ya da T L para biriminden deriz. Burada bu seçeneği seçeriz. Bu sefer ne yapar? T L üzerinden ve o günkü kuru baz alarak bir maliyet hesaplama yöntemi belirler. Ya da diğer bir seçenek, her para birimi kendi içerisinde hesaplanarak ilerlesin deriz. Bu sefer de kurları dikkate almadan T L'leri kendi içinde, dövizlileri de kendi içerisinde hesaplar gibi maliyet hesap yönteminde şirket akış parametreleri üzerinden belirleyebiliriz. Bunun yanı sıra ürün bazında maliyet takibi yapılabildiği gibi stok bazında da yapılabilir. Yani özelleştirilebilen bir ürün olduğunu ve bunun da alt stokları olduğunu düşünelim. Biz bunu etek olarak da takip edebiliriz. Renk bedene göre, yani kırmızı, fuşya etek gibi ya da otuz altı beden maliyeti ile elli iki bedenin maliyeti farklılaşabilir. Dolayısıyla bu seçimimiz üzerinden stok bazında mı veyahut ürün bazında mı maliyet takibi yapmak istediğimizi belirleriz.
Ürün stok bazında olduğu gibi depo ya da lokasyon bazlı da maliyetlerimizi takip edebiliriz. Oluşturulan faturalarda ya da üretimden doğan stok fişlerinde sarf ve fire fişleri gibi ek maliyetler eklenebilir. Hatta bunlar maliyet merkezlerine dahi dağıtılabilir. Günlük iş hayatının koşuşturmacasında bazen işler planlandığı gibi gitmeyebilir. Örneğin bir fatura kaydı ilgili tarihte değil, geçmiş tarihli olarak sonrasında girilebilir. Ya da bir hata olabilir ve sonrasında bunlar düzenlenebilir gibi. Bu şekilde ileriye geriye dönük işlemler yapılıyorsa eğer, maliyetleri düzgün bir şekilde takip edebilmemiz için yeniden maliyetleri toplu olarak çalıştırabiliriz. Üç farklı yolla ilerleyebiliriz. Yeniden maliyet oluşturma deriz. Sistemin bizim yerimize bir maliyet oluşturmasını isteriz. Ya da yeniden maliyet oluşturma Excel deriz. Excel olarak hazırlarız. Maliyetleri direkt içeri atabiliriz. Bu ilk başta e, Workcube'e ilk geçiş esnasında da kullanılabilir. Elinizde hazır olan bir maliyetler vardır. Bu maliyetler direkt sistem içerisine importe edilebilir. Ya da yeniden maliyet oluşturma fiyatlardan deriz. Son alış fiyatlarından ya da standart alış fiyatları üzerinden de maliyetlerimizi çalıştırabiliriz. Sistemin bizim yerimize bir maliyet çalıştırmasını istiyorsak eğer, yeniden maliyet oluşturma işlemi üzerinden ilerleyebiliriz. Burada ilgili parametrelerimizi seçeriz. Seçimimizi yaptıktan sonra aktar tuşuyla da maliyetlerimizi çalıştırırız. Öncelikle rapor başlangıç adımı ne yapar? Sistemdeki bütün maliyetleri ilk başta siler. Sildikten sonra belgeleri oluşturur, üretimler oluşur, çıkış işlemleri güncellenir. Bütün bu düzenlemeler tamamlandıktan sonra da maliyet artık yeniden toplu olarak çalıştırılmış olur. Bu şekilde maliyetleri yeniden çalıştırdıktan sonra, yani yeniden düzenledikten sonra bu işi muhasebeye de aktarabiliriz. Maliyet muhasebesi üzerinden e, satılan malın maliyetini muhasebeleştirebiliriz, üretim sonuçlarını aynı şekilde ya da yansıtmaları yapabiliriz gibi. Maliyetimizi çalıştırıyoruz yeniden, muhasebeleştiriyoruz. En son noktada da muhasebe dönemleri altından kısıt ekleyebiliriz muhasebesel olarak işlemler için. Yani burada ben bütün işlemlerimi ve düzeltmelerimi yaptım, dönemimi de kapattım. Artık bundan sonra bu kayıtlar güncellenemez diyebilirim. Bütün bu işlemler sonrasında ya da mevcut süreç akışında dinamik olarak maliyet raporlarını da sistem üzerinden alabiliriz.
Örneğin şöyle de çalıştıralım. Örneğin herhangi bir ürünün toplam maliyetini raporlayabilir ya da üretim sürecindeki maliyet artışları ve tasarruf fırsatları hakkında bir öngörü sahibi olabiliriz maliyet raporu üzerinden. Bu doğrultuda da üretim stratejileri dahi geliştirebiliriz. Rapor bize buna olanak sağlıyor olacaktır. Özetleyecek olursak aslında diğer tüm modüllerde olduğu gibi maliyetleri de aktif olarak kullanabilmek için belirli başlı yapmamız gereken işlemler vardır. Öncelikle maliyetleri nasıl takip etmek istediğimizi belirleriz. Şirket akış parametreleri üzerinden. Daha sonrasında ilgili ayarlar yapılır. Şirket akış parametreleri, işlem kategorileri, ürünler gibi maliyet takibini yapmak istediğimiz ekranlar için ilgili düzenlemeleri gerçekleştirmiş oluruz. Bu parametrik tanımlamalar sonrasında da sistem bizim yerimize her belge girişinde ya da çıkışında bizim istediğimiz doğrultuda otomatik maliyet kaydı atacaktır. Bu maliyet kayıtlarını da ürün bazlı ya da stok bazlı hangisinden gidiyorsak ilgili ekran üzerinden de görüntüleme sağlayabiliriz. Raporlar üzerinden yapabiliriz. Ürün maliyetleri sayfasından yapabiliriz. Stok maliyetleri sayfasından yapabiliriz. Veyahut tek bir ürün bazlı olarak gitmek istiyor isek de ürünün detayında yer alan maliyet üzerinden de ilerleyebiliriz. Bu ekran üzerinde de bu ürünle ilgili gelen bütün maliyet kayıtları burada yer almış olur. Maliyet tarihçesi üzerinden daha önceki maliyet kayıtlarını ve bu maliyet kaydının nerelerden oluştuğunu görüntüleyebiliriz. Mesela bu maliyet stok fişinden oluşturulmuş. Bakalım bu faturadan oluşturulmuş gibi. Detaylarına direkt sayfaya da e, tıkladığımız zaman ilgili döneme geçmek kaydıyla direkt olarak detaylarına da gidebilir. Oradan da görüntülemeleri ya da bu sayfa üzerinde yanlış olduğunu düşünüyor isek eğer ilgili sayfaya yönlendirir bizi. Orada gerekli düzenlemeleri yapar. Daha sonrasında yeniden maliyet oluşturmayı da çalıştırabiliriz. Takibi ve düzenlemeleri sonrasında da artık raporlarımızı alabiliriz. Bu e, ürün maliyet raporu üzerinden de olabilir. Bizim listeleme sayfalarımızda bir nevi e, raporlama gibi de e, çalışır. Ürün maliyetleri sayfasından ya da stok maliyetleri sayfasından kar marjlarına da bakabiliriz. Buradan listelemeleri, raporlamaları alabiliriz. Bütün bu parametrikler, raporlar tamamlandıktan sonra da sağlıklı bir şekilde maliyetlerimizi sistem üzerinden dinamik olarak yönetebiliriz.